Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum. Öyle. Kamera şu an çok kötü kalitesi. Olsun. İlk başta ne yaptığımdan bahsetmeden önce neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Ne demek? Şu demek arkadaşlar. <laughs> Ne diyeceğimi de unuttum. Doğaçlama girdim çünkü. Vallahi Türkçeyi bitirdim ben. İşte şeyden gidiyordum zaten. Kadir Gümüş'ten gidiyordum. Şunları bir çekmem lazım. Evet. Kadir Gümüş ve bundan gidiyordum. Bunu genel olarak bitirdim. Sadece şu sonuna 5 tane test kaldı. Onu da yavaş yavaş çözeceğim. Onun dışında geometriden 2 konu kaldı. Analitik ve katı cisim. Ama onu da hala bitiremedim. Matematikte şu lanet trigonometriyi hala bitiremedim. Fizikte devam. Biyolojide devam. Ayt kimyada devam. Tyt falan bitmişti zaten. Onun dışında genel bahsetmem gerekirse 15 saat asla çalışamadım. Yani öyle demeyeyim de birkaç kere çalıştım ama biraz melankolik bir tipim. Disiplin konusunda zaten ikinci sene mezuna kalmamdaki ana sebep düzensiz olmam. Düzensiz olmaktan kastım da şu. Atıyorum mesela bir gün 15 saat çalışıp diğer gün hiç çalışmamak. <laughs> Ve bunu tekrardan yaptım. Aynı şeyleri yaşıyorum. Ve evet, biraz kötü bir his. Aynı şeyleri tekrardan yaşamak. Yani çok iyi çalışamıyorum dediğim gibi. Uzun süredir. Bu kronometre şu an doğru değil. Artık zamanda tutmuyorum zaten. Çok iyi kafa olarak çok iyi değilim ama olsun. Tekrar bir başladım. İlk hedefim şu an oturup full geometri yapmak. Başka hiçbir şey yapmayacağım. En son şöyle göstermem gerekirse çemberin falan notlarını aldım. En son. Şimdi analitiğe geçtim. Hızlı gidecek gibi. Bilgi sarmaldan çözüyorum zaten. Ha bu arada Özdebir'e falan girdim. O da kötü geldi. TTS orta kötü arası. 83 AYTS rezalet geldi 39. Yani <laughs> geçen seneki sonuçlarımdan daha kötü. Yani YKS'deki sonuçlarımdan. İkisi de. Yani o biraz garip bir his. Ama Özdebir diyelim. 3D'ye de girdim ama daha açıklamadım, bilmiyorum. Mesela yanlış yaptığım bir soruya bakacağım. Neredeydi o? Normalde yanlış yapmayacağım bir soruyu yanlış yapmışım. Hangisiydi ya? Sonradan çözdüğümde gördüm mesela. Abi bilmiyorum neden yanlış yaptım. Daha bakamadım bile. O enerjiyi toplayamadım. Kendimde enerji bulamadım. Bakmadım yani daha doğrusu. Ne yapmışım falan diye. Mesela YKS'de fizik benim 2 tane soru yapamamıştım sadece fizikte. Şimdi mesela 8 yanlış geldi. Absürt yani. Ha bu arada benim girdiğim Özdebir'de bilmiyorum, herkes aynı Özdebir'e girdi galiba ama. 12. sınıf konuları da yoktu mesela. O da biraz sıkıntı benim için. 2023 Yks gibi oldu.
Yani ödevi çok kötü geçti. <laughs> Biraz öksürük var, nedenini bilmiyorum. <laughs> Nedeni muhtemelen alerji, benim alerjik bir bünyem var. Hasta değilim. Hiçbir şeyim yok. Hasta oldum bir ara. Ama iyileştim. Yani şu an şuraları bitireceğim. Analitiği bilgisayardan full bitireceğim arkadaşlar. Full bitirdikten sonra da artık her gün şöyle orijinalden göstereyim. Geometri bazında. Başka pek bir şey yapmayacağım geometride. Zaten geometrim iyi genel olarak. Sonra full ayt basacağım. TYT'de zaten yapacağım çok bir şey kalmadı. Sosyal ve tyt matematiğe hiç başlamadım. Tyt matematiğe hiç başlamamam bazı insanlara garip gelebilir ama zaten genel olarak iyi olduğu için gerek duymuyorum. Dur şuradan şey göstereceğim ne yapmak istediğimi. Şimdi şöyle ufak bir anlatacağım. Arkadaşlar şimdi burada belli başlı bir sürü konu var ya. Her gün bunlardan tüm konuları taramak istiyorum aslında ben. Her gün o yüzden mesela 1-2 soru çözebilirim tüm buradaki başlıklardan. Her gün bunu yapacağım. Bundan sonra yıl içinde geometride. Türkçe içinse bir sorubankası daha ayarlayıp ondan her gün işte 1-2 test çözeceğim. Tyt bazında geometri ve Türkçeyi artık böyle ya defteri kapatacağım onlar için muhtemelen. Denemelerle ilerlerim onun dışında. Branş denemeleri zaten şuralarda bir yerde var bir sürü. Onları bir eritmem lazım. Açıkçası enerji bulamıyorum. Yani genel sıkıntılar var. Ya benim özel bir sürü sıkıntı var. <laughs> Herkesin var. Ama ben biraz kafaya takan bir tipim. Çoğu şeyi. Yani bilmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu sene sabretmem gerekiyor. Bu sene sabredeceğim bir sene daha. Sonra zaten <laughs> normal bir insan olabileceğim. Bu sene sonunda normal bir insan olacağım. Sonunda. Yani normal bir insan olmak için çalışıyorum. Bakalım normal bir insan olabilecek miyim? Neyse. Onun dışında söyleyecek pek de bir şey yok. 3D'yi belki paylaşırım enerjim olursa. Dediğim gibi enerjim olmuyor bazı günler. Bazı günler çok enerjim oluyor. O yüzden de garip yani. 15 saat çalıştığım günün videolarını çekmiştim aslında ama dediğim gibi onu atacak enerjim de olmadı. Kendimi kötü hissettiğim için. <coughs> Çalışın arkadaşlar, ne diyeyim. <laughs> Yani başka şansımız yok, o yüzden çalışmamız gerekiyor. Hadi hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakın. Basın. Ya sadece basın. Hoşçakalın.